Hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz cupcake tarifi. Malzemeler: 2 adet yumurta, 2 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı şeker, 3 adet kabartma tozu, 2 adet vanilya. Yapım aşamasına geçiyoruz. 2 adet yumurtamızla 1,5 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Mikserimiz en yüksek derecesiyle çırpıyoruz. Köpük köpük olana kadar çırptık. Şimdi ise 2 bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Mikserimizin en düşük ayarında çırpıyoruz. Köpüğü kaybolmasın diye. Şimdi ise azar azar unumuzu ekliyoruz. Biraz daha ekledikten sonra kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da ilave ediyoruz. Geriye kalan unumuzu da ekliyoruz. Kıvam alıncaya kadar un eklemeye devam ediyoruz. Hamurumuz akışkan bir kıvamda olacak. Ne çok koyu olacak ne çok duru olacak. Böyle tam kıvamda olması gerekiyor. Bizim böyle kaplarımız var. İçine böyle kağıtlarımızı koyup hamurumuzu ekliyoruz. Böyle böyle tepsimizi dolduruyoruz. Tepsimizi doldurduk. Şimdi ise 180 derece ayarladığımız fırına atıyoruz. Biz bu kalıbımızı damla çikolatalı yapmak istiyoruz. O yüzden hamurumuza damla çikolata ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz hamurumuzu. Keklerimiz pişti. Çok güzel görünüyor. Çok güzel kabardı. Servise hazır. Cupcake'lerimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayınız. Beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Teşekkür ederiz. İyi günler.